Beşiktaş'ta kalede Ramazan var. Emre, Ahmet Yıldırım, Çağdaş, Okan, Sergen, Juan Fran, İbrahim Üzülmez, John Carew, Ali Güneş, İbrahim Toraman. Beşiktaş'ın kadrosu sevgili seyirciler. Del Bosque görüntüde. Hedefimiz maçtan önce yaptığı açıklamalarda altı puana ulaşıp bu altı puan bize yetecek, gruptan çıkmak istiyoruz demişti. John Carew'e bugün çok görev düşecek sevgili seyirciler. Norveçli futbolcu. Beşiktaş'a başarılar diliyoruz. Ahmet Yıldırım. Geste. Karşısında Ahmet Yıldırım. Sergen şık topuk pası. John Carew önünü boşalttı. John Carew solda sağda boşluk var. John Carew şimdi gol pozisyonu. Ali Güneş ve gol! Ali Güneş attı. Beşiktaş bir sıfıra getirdi skoru. Ali Güneş. John Carew mükemmel getiriyor. Ali Güneş Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. yirmi altıncı dakika gol Ali Güneş. Sergen'in topuk pasıyla başlayan ve Carew'in getirip Ali Güneş'in Lafuente'nin bacaklarının arasından bıraktığı top işte böyle ağlarla buluştu. Değişik açılar. Gol tekrar tekrar ekranlarınızda. Ali Güneş. Gurpeki. Orbay top istedi. Yeste. Yeste. Eskiro. Ramazan Eskiro top ağlara gidiyor. kırk dokuzuncu dakika. Eskiro top ağlara gönderdi. Az sayıdaki atletik takımının seyircisi bu golün sevincini yaşıyor. Sergen kenarda. Alkışlar arasında. Gerçekten akıl dolu pasında John Carew ve Ali Güneş'i pozisyona sokup gol attırmıştı Sergen. Çok etkili bir isim, gole yakın bir isim. Onun da altını çizmek lazım. Emre, John Carew ve gol! John Carew ayağını koydu, golü attı, golü attı. John Carew! Mükemmel bir gol. iki bir oldu. altmış üçüncü dakika.
John Carew topu ağlara gönderiyor. Lafuente ne yapsın? John Carew. Beşiktaş iki, Athletic Bilbao bir. İşte pozisyon. Emre indiriyor. John Carew ayağını böyle sokuyor. Değişik açılar. John Carew'in golü. Bu skor Beşiktaş'a yakışmaz. Bu futbola bu skor yakışmaz dedik. Şimdi rahatlamak için bir üçüncü gole ihtiyaç var herhalde. Yes de yerde kaldı. İbrahim Toraman yerde. Eskiro yerde. Juan Fran savunmanın arkasına, İbrahim Akın gole gidiyor. Lafuente, İbrahim Akın. Üçüncü gol geldi. Geldi, geldi, geldi. Üçüncü gol geldi. İbrahim Akın, İbrahim Akın. seksen dokuzuncu dakika. Gol İbrahim Akın. Müthiş bir sevinç. İbrahim Akın gerçekten güzel bir gol atıyor. Bu fırsatı çok iyi değerlendirdi Beşiktaş. Çok çabuk çıktı kendi yer alanından. Hani dedik ya, bastıran Athletic Bilbao takımı kontratakta İbrahim Akın gole gider mi? İşte böyle gitti. Gol de böyle geldi. üç bir. Gol İbrahim Akın. Del Horno. Araya girdi Emre. Şimdi karşı atak. Düdüğü ağzında doksan dakikayı bitirdi hakem. UEFA Ligi'ne iyi bir başlangıç yapıyor Beşiktaş. üç gol, üç puanı getirdi. UEFA Ligi'ne Beşiktaş merhaba derken gerçekten güzel bir futbol. on ikinci adam görevini yerine getiren taraftarın inanılmaz desteği yine bugün bir kez daha sahneye çıktı.